Merhaba arkadaşlar. Bugün size integralden üç tane soru yapacağız. Çözümleri gayet kısa ama bilgi soruları olacak. Biliyorsanız yaparsınız, bilemiyorsanız geçmiş olsun o tarz sorulardan. Elimden geldiğince sade bir şekilde anlatacağım. Hemen başlayalım. Şimdi gerçek sayılarda bir fx fonksiyonumuz var. Sabit değerli, şey sabit değeri bir tam sayı, tamam. Bu eşitliği vermiş. Ben bu eşitlikten x y arasında bir ilişki çıkartabilirim birazdan. Dursun. Fx fonksiyonunun görüntüsü, demetinin görüntüsü hangisi gibi olabilir? Şimdi bir fonksiyonun görüntüsü demet şeklinde olabiliyorsa bilin ki onun içerisinde bir parametre vardır. Bu parametrenin alacağı değere göre fonksiyon grafik olarak genişler, daralır, aşağı iner, yani şey yukarı çıkar, sağa sola kaydırılabilir. Bu tamamen o parametreye bağlıdır. Peki parametremiz bizim sorumuzda ne olacak? Bunu da şu eşitliği düzenleyerek rahatla görebiliriz arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yapıyorsunuz. Y çarpı dy eşittir iki eksi x çarpı dx diyorum. Amacım diferansiyellerden kurtulmak. O yüzden iki tarafın da integralini alırsınız. Y kare bölü iki eşittir iki x eksi x kare bölü iki. İkisinden de bir sabit sayı çıkıyor ya, c bir c iki diye. Bunları tek bir sabit sayı olarak şurada topladığımı düşünürseniz şu an her şey gayet güzel gidiyor. E şimdi denklemi tam olarak bir düzenleyeyim, neye benzediğini şu an için göremiyorum. Herkesi iki ile çarptım arkadaşlar. Y kare eşittir dört x eksi x kare. iki ile de çarpsanız sembolik olduğu için orada bir sabit sayı var. Bunun yerine hala c yazabilirsiniz arkadaşlar. Sol tarafa atalım şu x kareli ifadeleri. X kare eksi dört x artı y kare eşittir c oldu. Şimdi çember denklemi olduğunu çoktan görmüş olabilirsiniz de ben detaylı olarak yazıyorum arkadaşlar. X kare eksi dört x'i gördüğümüz için buraya bir artı dört ekleyelim. Karşıya da bir artı dört ekleyelim ki ifade tam kareye çevrilsin. Dolayısıyla burası x eksi ikinin karesi artı y kare eşittir. Yani c artı dört de yazsanız hala bir sabit sayı olduğu için orayı yine böyle c gibi görebilirsiniz arkadaşlar. O zaman işimiz bitti. Bu bizim çember denklemimiz. Biliyoruz biz bunu. Merkezi ikiye sıfır ve yarıçapı da c'nin alacağı değerlere göre değişen bir çember olması gerekiyor. Bursa şıkkına bakarsanız gerçekten merkezi ikiye sıfır civarlarında, x ekseni üzerinde ve c'nin alacağı değerlere göre de yarıçap büyümüş, büyümüş, büyümüş ya da küçülmüş arkadaşlar. Fark etmez orası. Cevabımız bu sebeple Bursa diyebiliriz. Başta da söylediğim gibi zor bir soru değil ama tanışmanız gerektiğini düşünüyorum. Geldik ikinci sorumuza. F reel sayılardan reel sayılara fx fonksiyonu verilmiş. Buna göre f'in tersinde dx nedir diye soruyor. Şimdi İlk aklınızdan geçen f'in tersini bulmak olabilir arkadaşlar ama çok da kolay bir şey değil onun tersini bulmak. O yüzden hiç oraya girmeyin. Daha kolay bir çözüm olması gerekiyor. Şöyle yaparsınız. Grafiğini çizin. Fx sayesinde f'in tersinin alanını hesaplamak da o kadar zor değil. Bunu y eksenine göre yaptığınızda çok rahat hesaplayabiliyorsunuz. Grafiğini çizerken de önce köklerini bulayım. Bunu sıfıra eşitlemiş olsam x parantezinde x kare artı iki eşittir sıfır. X kare artı iki sıfır yapmaz. Reel sayılarda olduğumuz için yapmaz. Bu denklemin tek bir kökü var. O da x eşittir sıfır. Şuradaki gelen kök. Yani arkadaşlar x küpe benziyor gibi düşünebilirsiniz. Şöyle bir grafik. Özellikle bu tarafı çizdim çünkü sıfırdan on ikiye falan diyor ya, pozitif tarafta takılacağımı gördüğüm için burada çalışacağım. Şunu da şöyle belirteyim arkadaşlar. Y eşittir x küp artı iki x'in grafiğini çizdik. Şimdi size bir bilgi vereyim. Elinizde şöyle bir grafik var arkadaşlar. Sizden de f'in tersiyle ilgili bir şeyler bulmanızı istedi. F'in tersini bulurken şu bölgeden faydalanabilirsiniz. Mesela burası k olsun. Buradaki alana da ben a dediğimi düşüneyim. A'yı biz şöyle yazabiliriz. İntegral sıfırdan k'ya f'in, şu da fx'in grafiği olsun. F'in tersi x dx dediğimizde bu bize a'nın olduğu bölgenin alanını söyler. Ben de bu mantıkla hareket edeceğim. O zaman bunu siliyorum. Mantık anlaşıldıysa. Benim ihtiyacım olan şey şu arkadaşlar. Burasının on iki olmasını istiyorum. Şuradaki noktanın on iki olmasını istiyorum. Sıfırdan on ikiye f'in tersi dx dediği yerde şurası da a diyeyim. Biz a'nın kaç olduğunu bulmaya çalışacağız. Yapacağımız bu. Peki e, y'si on iki geldiyse bunun apsisinin kaç olması lazım? X küp artı iki x eşittir on iki. Uğraşmayın onunla arkadaşlar. Bir değer verdiğinizde hemen görebilirsiniz. Buranın da iki olması gerekiyor. E şimdi ben şuradaki alana da b desem. A ile B'nin toplamı buradaki dikdörtgenin alanı yirmi dört yapmıyor mu? Ben B'yi hesaplayamaz mıyım peki? Çok rahat hesaplarım arkadaşlar. B dediğim şey aslında integral sıfırdan ikiye x küp artı iki x dx'ten gelecektir çok rahat. Hemen hesaplıyorum bunu da. X üzeri dört bölü dört artı x kare sınırlarım sıfırdan ikiye. Yazdığınızda da dört artı dörtten dolayı burası sekiz yapacaktır. E o zaman bitiriyorum sorunun cevabını. A ile B'nin toplamı iki çarpı on ikilik dikdörtgen olduğu için buraya yirmi dört dersiniz. B'nin cevabı da sekiz gelmişti. A artı sekiz yirmi dört yapıyorsa buradan A'nın cevabı on altı dersiniz. Zaten aradığımız şeyin A olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Bu sebeple cevabımız Denizli deyip bitirebiliriz. Yani bilgi içerikli bir soru. Umarım sizlere de bir şeyler katmıştır arkadaşlar. Gelelim son sorumuza. Şimdi bu soruda bazen zorlananlar görüyorum. O yüzden almak istedim. Şöyle anlatmaya çalışalım. Önce yukarıdakiyle başlayalım. Q'nun bir sayısal karşılığını bulalım. Sonra R'yi buluruz. Ben size integral dx dediğimde siz bunun cevabını x diyorsunuz değil mi? O zaman aynı mantıkla integral d içerisinde a kare desem bunun cevabı da a kare gelmeyecek mi? Evet. O zaman birinciyi bu kafayla hemen hızlıca çözelim arkadaşlar. Birinci kolay.
D'nin içerisinde kök x artı üç varsa o zaman bu integralin cevabı kök x artı üçtür. Sınırlar da verdiği için birden dokuza da hemen hesaplarım. dokuz yazdığınızda altı eksi dört geldiğini gördünüz. Demek ki bu parçanın cevabı ikiymiş. Bitti. İkinciye geliyorum. İkincide size bir şey göstereceğim. Çünkü bu yukarıdakinden farklı, sol tarafta kök x diye bir şey de var. D içerisinde iki kök x artı üç tam olarak ne demek? Arkadaşlar D diferansiyel demek, türev almak demek. Bu ifadenin türevini alacaksınız demek istiyor sadece. İçerideki ifadenin de türevini alırsanız iki çarpı bir bölü iki kök x yapar. Diferansiyel aldığınız için şuraya da bir dx eklemeyi unutmamanız gerekiyor. O kadar. Başka bir esprisi yok bu sorunun. Ya da soru tipinin diyelim. Burayı da düzenlediğinizde ne yapıyor bakın? bir bölü kök x dx. Demek ki ben bu ifadenin yerine bunu yazabilirim. Aşağıya geçiyorum. R dediğimiz şey eksi kök ikiden ikiye kök x çarpı oradaki ifadeyi de analiz etmiştim. bir bölü kök x dx diyorum. Bu da arkadaşlar integral eksi kök ikiden ikiye dx'e dönüşüyor. E bu da integralden x diye çıkıyor. X eksi kök ikiden ikiye diyorsunuz. Bu da arkadaşlar iki kök iki artı iki kök ne diyorum ya iki artı kök iki yapacaktır. Soru bize diyor ki R'den Q'yu çıkar. E, R aşağıda arkadaşlar, Q da yukarıda. iki eksi iki birbirlerini götürecektir. O yüzden sorunun cevabına artı kök iki diyebilirsiniz. Bildikten sonra şuradaki bilgiyi bildikten sonra bu, ya bu tip sorularda oldukça basittir. Umarım sizler için de bilgilendirici güzel bir video olmuştur. Anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.